Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte otelde kalacağız. Yerimizi falan her şeyi ayırttırdık. Neyse hadi gidelim. Üçüncü kat bizim otelimiz. Al. Kapatalım. Dur. Hı. Geldik arkadaşlar. Şöyle. Hadi. Gelin. Arkadaşlar kapılar açılabiliyor böyle gibi. Yani açalım kapıları, geçelim. Hı. Arkadaşlar böyle ev böyle işte. Falan ayarladık. Hazırlattım. Burası çocukların odası. Gidiyoruz birlikte bu odada yaşıyoruz. O ne? O ne? Ee, burası koltuk odası. Ee, burası da bizim odamız. Burası bir şeyler içmek için falan olan yer. Burası da balkonumuz, yani teras. Neyse. Hemen de geçtiler. Gel bize bir oyun oynayalım. Al hadi başla. Seni öyle güzel yemek göreceksin. Anne sanki de bir şeyini içelim. Benim canım bir şeyini içmek istiyor. Hemen ben şöyle gene hemen hazırlayayım. Şöyle bardaklarımızı çıkartalım. Ne istiyorsun? Mavi içecekten. Tamam, mavi koyduk. Bakın ya anne. Al iç. Oy buz gibi buz gibi buz gibi. Ya. Anne ama ben acıktım. Hadi ölçü gel. Babana söyleyelim de gidelim artık. Kim yanıyor? Baba. Baba. Ben yanıyorum anne de ben acıktım ya. Biliyoruz biz de acıktık. Meyve falan var da sizi doyurmaz onu biliyorum da hadi gelin. Hoppa. Niye kapattın ya, ne güzel oynuyorduk. Hadi yürüyün aşağıya gidiyoruz yemek yemeye. Hadi tamam tamam hadi. Kapı açıldı tamam. Kapandı. Şuraya da kapatayım ya. Ya açık mı dursun? Evet, evet açık dursun ya. Şurada şuraya. Hadi gelin geldik bak ne oldu, hadi gelin geldik. Hmm, biz yemek yiyecektik de efendim buyurun. Hemen. Yemek yiyeceklermiş. Tamamdır. Ha. Siz burada oturun. Biz sizin yemeğinizi hemen getiririz. Hemen hazırlarız. Hemen şöyle gene bir hazırlayalım. Tavuk hazırlayacağız demiştim. Bir hemen hazırlayalım. Efendim bunlar bizim özel spesiyelimiz. İyi günler. Yum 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 yum.
Nim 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 nim. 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 Hamburger zaten benim de. Çikolatalı sütleri de içelim ve kalkalım. Niye baba? Çikolatalı sütümü içeceğim. Hoppa. Bir tane motor sahibi neymiş? Yem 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 yem. Acaba şunları ayırsam mı ya? <laughs> Şöyle bari. Gidelim gidelim. Bir sonra. Aa, dizim. Dizim çok acıyor. İyi misiniz? İyi değilim. Hem, hem ayağıyla bana bilerek çelme takıp bir de iyi misiniz diye sorması yok mu? Ne? Ne? Ne ne ne? Şunlara bak, bir de utanmazlar. Siz var ya hepiniz, hepiniz. Sandalyeyi getirin, sandalyeyi getirin. Tamam, getiriyoruz. İyi. Şöyle gelin buyurun, beni oturun. Abi iyi misin? Alın çocuklar. Kullanıyorsunuz. Tamam. Ne oldu ya? Ne oldu öyle değil mi? Hı hı. Hadi gel ya, boş ver. Ama gerçekten sonra çıldık mı? Hayır ya. Plan aynen başarılı gidiyor. Otelin sahibi geldi. Çocuklar birazdan. Hadi ya, şu plan basıldı gitsin de. Şimdi gel, şimdi gel, şimdi gel. Ne oluyor ya? Top kalmış. Bakar mısın? Top kalmış. Öbür kaşığı. Bakalım neredeymiş? Hemen böyle bakalım. Ee, nerede? E, çocuklardan biri sizin cebinizden almış. Ne? Hangisi? Kızın elinde efendim. O kız buraya gelsin. Ne oluyor ya?
Benim kızımı suç, suçluyor musun ha? Suçlamıyorum, bildiğiniz hırsız. Benim kızım hırsız değil. Evet hırsız. Tamam lan bu. Ne oluyor burada? Hemen polisi arayacağım, göreceksiniz siz. Çabuk polisi arayın. Efendim emredersiniz efendim. Di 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 di. Evet başkomiserim, buradan haber geldi. Hadi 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 hadi. Burada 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 burada. Evet yukarı kaldırın, teslim ol teslim ol teslim ol. Polis bey ne oluyor? Tamam polis, polis bey. Çabuk diğerlerini de getirin. Çabuk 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 sorguya alacağız hepinizi. Efendim, sen benimle gel kızım. Tamam komiserim. Yürü. Yürü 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 yürü. Ben burada sadece geçiyordum. Yürü. Bütün lambası. Oğlum sahte polis mi gitti yani? Ah be. Yanlışlıkla bir güzeldi vesaire aramışlar. Üf ya. Şu kızı da alın, şu kızı da alın. Al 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 al. Buranın gerçek sahibi de değilsiniz zaten. Yine iş başına düşmüşsünüz. Ne oldu bu sefer dolandırılamaz ama. Çocuğum sen gerçek polis sahibi de. Kanıtlı olarak. Oğlum ne oluyor lan? Beni artık polisler de. Polis be, ne oluyor? Yine mi bunlar soymaya çalıştı burayı? Evet yine çete ekibiyle. Yürü yürü. Polis bey bunları bu sefer hiç serbest bırakmayın. Şikayetçiyim bu sefer. Tamamdır. Götürelim. Götürelim. Kanka ne oldu? Senin oteli yine soymaya mı çalışıyorlar? Evet ya. Tamam neyse ben de gidiyorum. İyi günler. Arabanız gitti yani sizin. Of ya yine ne? Araba gitti. Koş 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 koş. Araba gitmiş. Ay, ay, ay kanka harbiden geçmiş olsun, soyabildiler mi bu sefer? Yok kanka be, soyamadılar. Neyse. Hı? Kanka? Kanka. Furkan ne yapıyorsun ben burada? İyiyim, sen ne yapıyorsun? İşte. Kendime bir tane otel satın aldıydım. İşte bu oteli satın aldıydım. Bu otelde durmadan hırsızlar gelip soymaya çalışıyor ya. O eski ananas kafadan mı aldıydın he? Ananas kafadan aldıydım kanka ya. Duyduğuma göre buranın üçüncü katında sen kalıyormuşsun. Evet kanka ya. Neyse.
Hadi kanka. Ee, kanka size bir şey söyleyeceğim. Bir saniye ya. Kızlarım, çocuklar nerede? O ne gibi? Bu ne? Ee, hadi. Ee, tamam kanka yaparız. Ee, sıkıntı yok yani bizim için. Hmm. Oh. Kanka emin misin? Eminim kanka. Hadi görüşürüz. Şşt, gelin gidiyoruz. Furkan kimdi? Hmm, oradaki benim en ama en ama en ama en ama en eski arkadaşım ve bana bir tane video fikri verdi. O video fikrini çok iyi kullanacağım. Hatırlıyorsun değil mi? O video fikrini söyleyeyim. Bak sana da söyleyeyim de. Yok artık yani. <laughs> Evet. Baba gelin gidelim artık ya. Bu da geri göndermek yani. Doğru hadi. Hadi hadi. Sonra kulağından gelsin. Ama baba ya önden sen gidiyorsun. Önemli değil. <laughs> Ay ay aç aç kapat ya. Aç aç. Yürümüyor boyum yetişmiyor. Baba kapıyı açar mısınız baba? Baba kapıyı açın. Hı? Ay. Ne oldu? Kandırdım ki bay bay. Kandırdım. Baba seni kandırdık güle güle. <laughs> Niye gideyim gireceğim ki? Hadi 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 ya gelin gidelim. Yani, kamera yukarıda kaldı. <laughs> Yürü yürü, kamera yukarıda kaldı. Yürü.